İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle birlikte İNDİS formülünün kullanımına yönelik bir çalışma yapacağız. Bu çalışmamızda isimler var ve meyveler var. Ee, buradaki isimlerin almış oldukları meyvelerin kilogram cinsinden e, miktarlarını bulmaya çalışacağız. Buradaki rakamları kilogram cinsine getirmek için sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyeceğiz. Daha sonrasında isteğe uyarlanmış yapıp tür kısmına bir sıfır yazdıktan sonra tırnak açıp bir kilogram yazıp kilogram yazdıktan sonra enter'a basıp E, tekrardan e, bunları biçimlendirmiş olacağız. Sonrasında buradaki isimleri buradaki listeden almak istiyorum. Bu yüzden veri kısmına geleceğim. Veri kısmında da ne var burada onu da göstereyim size. E, veri doğrulaması var. Veri doğrulamasını seçtikten sonra veri doğrulama e, ekranı gelecek. Buradan da izin verilenler kısmına listeyi seçeceğiz. Kaynak kısmında seçtikten sonra bunu biraz aşağı çekeyim. E, bunu da e, ne yapacağız? Meyvelerin olduğu yeri seçip buraya tamam diyeceğiz. Aynı şekilde buraya meyve diyelim artık. Meyve diyelim. Bir de buraya isimleri alacağız. Aynı şekilde ne yapacağız? Yine buraya tıkladıktan sonra veriye geleceğiz. Burada veri doğrulamaya geleceğiz. Veri doğrulamaya geldikten sonra da yapalım. Şuradaki veri doğrulamasını alalım. Liste diyeceğiz. Listeyi seçtikten sonra kaynak kısmına geleceğiz. Ee, Ali, Emir ve Hakan'a kadar olan kısmı seçip tamam diyeceğiz. Gördüğünüz gibi buradan meyveyi seçtim. Buradan da ismi seçtim. Sonrasında ne yapacağım? Buraya bir kaçıncı formülü kullanalım. İsim için bir de meyve için kullanalım. Da şunun yan tarafını da kullanabiliriz. E, eşittir diyeceğim. E, kaçıncı formülünü kullanacağım. Aranan değer burası. Aradığım dizi burası olacak. Ölçütüm de sıfır olup parantezimi kapatacağım. Emir için de aynı şekilde kaçıncı formülünü kullanacağım. Aranan değer Emir olacak. Aradığım dizi şurası olacak. Ölçütüm de sıfır olacak ve Enter'a basacağım. Yani birinci satırın ikinci sütununu seçmiş olacağım. Değer kısmını bulurken ne yapacağım? İndis diye formülümü açacağım. İndis diyeceğim. E, dizim neresi olacak? Burası olacak. Noktalı virgül koyacağım. Satır sayısı bir, sütun sayısı bir deyip Enter'a basacağım. Satır ve sütunun birleştiği yer burası. on dört kilogramlık bir yer. Bunu bir ve bir yerine elma kısmını ne yapacağım? Şuradaki formülün aynısını kopyalayacağım. Satır kısmını meyve olarak kullanıyorduk. Birinci birin yerine buradaki formülü yapıştıracağım ve Enter'a basacağım. Daha sonrasında da ismi bulduğum kaçıncı formülünü de buradan kopyalayıp daha sonrasında sütun olarak şöyle tıklayalım. Sütun olarak şuraya yapıştıracağım ve Enter'a basacağım. Elma değil de ne yapalım burada? Armut dediğim zaman gördüğünüz gibi ne yapıyor? on biri buluyor. Emir diyelim, Emir değil de Osman dediğim zaman da onu buluyor.